Merhaba sevgili gençler. on ikinci sınıf ve A Y T hazırlık konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Sevgili canlar, ikinci dersimizdeydik. Redoks konusu. Yükseltgenme basamağına geldik sevgili arkadaşlar. Yükseltgenme basamağı neydi canlar? Bileşik ya da iyon içerisinde elementin almış olduğu değerliğe biz ne diyecektik arkadaşlar? Yükseltgenme basamağı diyecektik. Yükseltgenme basamağını belirlerken aşağıda anlatacağımız kurallara dikkat ediyoruz sevgili canlar. Sevgili canlar, bir A grubu elementleri yani alkali metaller bileşiklerinde hangi değerliği alacaktır arkadaşlar? Artı bir değerliğini alacaktır. Alkali metalleri hatırlayalım arkadaşlar. Lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum, fransiyum. Ne diyoruz kısaca? Lisemizin namlı kimyacısı Rabia'ya cips fırlattı. iki A grubu toprak alkali metalleriydi. Arkadaşlar bunlar da bileşiklerinde sadece artı iki değerliğini alıyordu. Bunları da hatırlayalım arkadaşlar. Ne diyorduk? Ben mağazanın camından sarkarken babama rastladım şeklinde. Flor bileşiklerinde sadece eksi bir değerli kalırdı. Bunun sebebi neydi? Florun elektronegatifliği çok büyüktü. Elektronegatifliği periyodik tabloda en büyük olan element olduğu için sadece eksi bir değerliğini alırdı. Hidrojen bir A grubuydu ama ametaldi. Bundan dolayı hidrojen metallerle yaptığı bileşiklerde eksi bir ki örneğin sodyum hidrür bileşiğinde eksi biri, ametallerle yaptığı bileşiklerde ise artı bir değerliğini alır. Örneğin hidrojen klorür bileşiğinde hidrojenimiz artı bir değerliğini alır. Oksijen bileşiklerinde genellikle hangi değerliği alır arkadaşlar? Eksi iki. Eksi ikiyi aldığı bileşikler ne diyoruz? Oksit. Tabi eksi bir aldığı bileşikler var. Biz bunlara peroksit diyoruz. Arkadaşlar bu bir A ve iki A grubuyla yaptığı bileşiklerdir. Eksi bir bölü iki aldığı bileşikler vardır. Süperoksittir. Bunu da bir A grubu elementleriyle yapabiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda artı iki değerlik alıyor ki bu aldığı değerlik sadece florla yapmış olduğu bileşiktir. Arkadaşlarım bu e, anlattıklarımızdan yararlanıp elem, bileşik ya da iyon içerisinde elementin aldığı değerliği bulabiliyoruz. İşte bulduğumuz o değerliğe biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Yükseltgenme basamağı diyeceğiz. Sevgili canlar, gelelim konuyla alakalı birkaç örnek soru çözmeye. Aşağıda verilen iyon ve bileşiklerde altı çizili elementlerin değerliklerini bulalım. Arkadaşlar birinci bileşiğimizde dikkat ediniz H üç P O dörtte hidrojeni daire içerisine aldım, sağ alt köşesinde üç var. Bu ne demek? üç hidrojen.
Fosforu aldık, herhangi bir sayı yok. Bir fosfor, oksijeni aldım, dört oksijen. Bileşiğin değerliği, yani üstünde herhangi bir sayı olmadığı için değerliği kaçtır? Sıfırdır. Burada yazmış olduğum bu değerlere ne yapıyoruz? Elementlerin aldığı değerlikleri yazıyoruz. Hidrojen ne yapacaktı? Artı bir değerliğini alıyor. Fosforun aldığı değerliği bilmiyoruz. Oksijen eksi iki değerliğini alır. Biz bu işlemi yaptığımız zaman fosforun artı beş alacağını görebiliriz. Arkadaşlar burada bir iyonumuz var. İyon da kromu daire içerisine aldım. Sağ alt köşesinde iki. Oksijeni aldım yedi. O zaman iki krom yedi oksijenden oluşan bir iyon ve iyonun iyon yükü ne arkadaşlar? Eksi iki. O zaman krom ve oksijenin e, iyon yükleri toplamı eksi ikiyi verecek. Kromunkini bilmiyoruz. Oksijen eksi ikiyi alacaktı. Biz bu işlemi yaptığımız zaman kromun artı altı alacağını görüyoruz. Arkadaşlar amonyum nitrat bileşiği iki kökten oluşmuştur. N H dört ve N O üç, amonyum ve nitrat kökleri. Bu kökler parantez içerisine alınmamışsa köklerden birer tane var. Yani sağ alt köşelerinde birer var. Bu birleri çapraz olarak birbirinin üstüne götürdüğüm zaman N H dört artı bir kökü ve N O üç eksi bir kökünü bulurum. N H dört artı bir amonyum kökünde bir azot, dört hidrojen var ve değerlikleri toplamı kaç alacak arkadaşlarım? Artı bir. Azotun aldığı değerliği bilmiyoruz. Hidrojen artı bir değerliğini alıyor. Buradan azotun eksi üç aldığını görebiliriz. N O üç bileşiğinde ise, iyonunda ise bir azot, üç oksijen birleşip nitrat kökünü oluşturmuş ve iyon kökümüz kaç arkadaşlar? Eksi bir eşit olacak. Azotun aldığı değerliği bilmiyoruz. Oksijen eksi ikiyi alır. Eksi bire eşittir. İşlemi yaptığım zaman azotun artı beş değerlik aldığını görürüz. Arkadaşlar şimdi nötr ortamda denklem denkleştirmeye geleceğiz ama burada bir hatırlatma yapayım. Eğer yükseltgenme basamağı e, sizde tam daha detaylı e, görüp anlamak istiyorsak arkadaşlar on birinci sınıfın kırkıncı videosunu kaçırmıyoruz. Geri dönüp on birinci sınıf kırkıncı videoyu işliyoruz ki o yükseltgenme basamağını daha geniş aldığımız bir ders. Nötr ortamda denklem denkleştirme. Nötr ortamda denklem denkleştirirken arkadaşlar e, sırasıyla yapmamız gerekenleri ne yapıyoruz? Şimdi e, izah edelim. Bütün atomların ne yapıyoruz arkadaşlar? Değerliklerini belirliyoruz.
Arkadaşlar bu değerlikleri belirlerken element, eğer tepkimede element atomu ve element molekülü varsa ki değerliklerini sıfır alacağız. Ardından bütün elementlerin değerliği belirlendikten sonra değerliği değişen elementleri belirleyeceğiz. Değerliği değişen elementlerden yükseltgenmiş ve indirgenmiş olanları ayrı ayrı değerlendirip indirgenme yükseltgenme tepkimelerini yazacağız. Ardından aldıkları ve verdikleri elektron sayılarını eşitleyeceğiz. Bu şekilde yükseltgenmiş ve indirgenmiş olan elementler denkleştirilmiş olacak. Bunları denkleştirmek için yarı tepkimelerde kullandığım katsayıları ana denklemde de yerine yazarım. Değerliği değişmeyen atomlar denkleştirilir. Hidrojen ve oksijen dışında üçüncü bir tür element varsa önce o, ardından hidrojen atomu, daha sonra da oksijen atomu denkleştirilir. Şimdi konuyu birkaç örnekle açıklayalım. Aşağıda nötr ortamda gerçekleşen tepkimeyi en küçük tam sayılarla denkleştirin. Birincisi neydi arkadaşlar? Bütün elementlerin değerliklerini bulacağız. Karbon nedir? Element atomu. Element atomunun değerliği neydi arkadaşlar? Sıfır. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki alır. Dikkat edin, üç oksijen eksi altı, bir hidrojen daha ne yaptı? Eksi beş. Toplamın sıfır olabilmesi için azot artı beş. Oksijen eksi iki, iki tanesi eksi dört, karbon artı dört. Oksijen eksi iki, iki tanesi eksi dört, azot artı dört. Oksijen eksi iki, hidrojen de artı biri alır. Dikkat edin arkadaşlarım, karbonun değerliği değişti. Sıfırdan artı dörde. Azotun değerliği de değişti. Artı beşten artı dörde. Ama hidrojen artı bir artı bir, oksijen eksi iki, eksi iki, eksi iki. Bunların değerliği değişmedi. Karbona bakalım. Karbon sıfırdan karbon artı dörde değerliği ne olmuş? Büyümüş. Değerliği büyümüşse yükseltgenmiştir. Giren ve ürünlerdeki toplam yükleri eşitleyebilmek için burada ürünler kısmına dört elektron yazacağız. O zaman ne oldu? Yükseltgenme tepkimemizde dört elektron verilmiş oldu. İndirgenme tepkimemizi yazalım. Azot artı beşten azot artı dörde bakınız. Azot artı dörde değerlik küçüldü. O zaman bu bir indirgenme tepkimesi. Artı beş artı dört yükleri eşitleyebilmek için girenler kısmına bir elektron yazdım. Bu indirgenme tepkimesi ve elektron alındı. Alınan verilen elektron sayısına bakıyorum. dört, bir eşit değil. Eşitlemek için ne yapıyoruz arkadaşlar? İndirgenme tepkimesini dört ile çarpıyoruz. Ne demek dört ile çarpmak? Hem giren hem de ürünlerdeki tüm maddelerin katsayısını dört alacağız. İşte bu dörtleri ana denklemde de azotu aldığım yerlere yazıyoruz. O zaman dört elektron verdi, dört aldı. Alınan verilenler birbirini götürdü.
Karbon ve azot indirgenme ve yükseltgenmede kullanılmıştı. Biz de onları denkleştirdik. Geriye hidrojen ve oksijen kaldı. Burada dört hidrojenim var. Ürünlerde iki hidrojenim var. Denkleştirmek için ürünün katsayısına iki yazdım. Ardından oksijenin atom sayısına bakalım. dört çarpı üçten on iki. İkisi burada, sekizi burada on, ikisi de burada on iki. O zaman tepkimemiz ne oldu sevgili canlar? Denkleşmiş oldu. Sevgili arkadaşlarım, gelelim başka bir örneğe daha. Aşağıda nötr ortamda gerçekleşen tepkimeyi en küçük tam sayılarla denkleştirelim. Arkadaşlar beraber denkleştirelim. A L nedir? Element atomudur. Dikkat ediniz, değerliği sıfır. Hidrojenin değerliği artı bir, oksijen eksi iki, üç tanesi eksi altı. Buradan azota kaç düşer? Artı beş. Arkadaşlar alüminyum ve nitrat kökleri, dikkat edin nitrat bir kök, alüminyum çaprazladığım zaman alüminyumun artı üç alacağını görürüz. Nitratımız toplamda eksi bir değerliğini aldı. Oksijen eksi ikiyi alır. üç tanesi eksi altı. Toplamın eksi bir olabilmesi için azotum artı beşi aldı. Burada hidrojen nedir arkadaşlar? Moleküler element değerliği sıfır. Değerli değişenler alüminyum ne olmuş arkadaşlar? Sıfırdan artı üçe değerliği büyümüş. Hemen yazıyorum. A L sıfırdan A L artı üçe değerliği büyüdü. Alınan giren ve ürünlerde yükleri eşitleyebilmek için ürünlere ne yazdık? üç elektron. Bu nedir arkadaşlar? Bu yükseltgenme tepkimesi. Azota bakıyorum. Artı beşten azotum, özür diliyorum. Azotumuzda değişiklik yok. Hidrojen. Hidrojen artı birden sıfıra değerliği ne olmuş? Küçülmüş. Artı birden hidrojenimiz sıfıra değerliği küçüldü. İndirgendi. O zaman alınan verilen elektron sayılarını eşitleyeceğiz ama öncelikle ne yapacağız arkadaşlar? Burada ürünler kısmında iki hidrojen atomu varken girenler kısmında bir. Öncelikle atom sayısını eşitledik. Sonra artı birden sıfıra. Bir tanesi bir elektron alması gerekirken iki tanesi kaç elektron almalı? İki elektron almalı ki giren ve ürünlerdeki yüklerin toplamı eşit olsun. İndirgenme tepkimesini de bu şekilde yazdık. Ardından alınan verilen tepki, alınan verilen elektron sayılarını eşitleyelim. Burada üç elektron, iki elektron. altıda eşitlenir. altıda eşitleyebilmek için ne, ne olacak? Birinci tepkimemizi iki ile genişleteceğiz. Yani giren ve ürünlerdeki bütün maddeleri iki ile genişlettik. Bunu ana tepkimede de yaparız.
Ardından ne yaptık arkadaşlar? İkinci tepkimemizi üç ile genişlettik ama girenler kısmındaki hidrojeni daha önce iki ile genişletmiştik. Şimdi toplamda kaçla çarpacağız? altı ile. Ana denklemde altısını yazdık ama ürünlerdekini ne yapacağız arkadaşlar? üç ile çarpacağız. Dikkat edin, elektronları çarptığım zaman altı altı elektronlar ne yapar? Gider. Zaten ana denklemde de elektron yazılmaz. Dikkat edelim arkadaşlar. Hidrojenleri denkleştirdik. Geriye kim kaldı? A L'yi de denkleştirdik. Azot ve oksijen. Burada altı azotumuz girmiş. Ürünlerde de arkadaşlar üç çarpı ikiden altı azot çıkmış. Oksijenim üç çarpı altıdan on sekiz. üç kere üç dokuz çarpı iki on sekiz. Ne oldu? Denklemimiz denkleşmiş oldu sevgili canlar. Sevgili canlar, geldik başka bir örnek sorumuza daha. Aşağıda nötr ortamda gerçekleşen tepkimeyi en küçük tam sayılarla denkleştirin. Sodyum element atomudur. Değerliği sıfır. Hidrojenin artı bir, oksijenin eksi iki. Burada üç hidrojen var artı üç, dört tane oksijen var eksi sekiz. Sıfırlamak için azoda kaç lazım? Artı beş. Arkadaşlar sodyumumuz alkali metal artı biri alır. Oksijenimiz eksi iki. Denklemi denkleştirmek için fosfor ne aldı? Artı beş. Hidrojen element e, molekülüdür. Değerliği ne olur? sıfır. Değerliği değişenler sodyum sıfırdan artı bire, hidrojen artı birden sıfıra. Sodyumumuz sıfırdı. Sodyumumuz ne oldu sevgili canlar? Artı bir oldu. Ama sodyumdan kaç atom var? üç atom. Girenler kısmındaki sodyumun katsayısını da üç yazdık. Sıfırdan artı bire yükseltgenmiş. Giren ve ürünlerdeki toplam yükü eşitleyebilmek için ürünlere üç elektron yazarız ve yükseltgenme tepkimesini yazmış olduk. İndirgenmede de arkadaşlar H üçümüz artı birden H ikimiz sıfıra indirgendi. Atom sayılarına bakıyorum, üç iki eşit değil. Eşitleme için altıyı kullanıyoruz. Bundan dolayı girenlerin katsayısı iki, ürünlerin üç oldu. Artı birden sıfıra bir elektron alınması lazım ki toplam yükleri eşitleyelim. Ama altı atomumuz var. O zaman kaç elektron alınmalı? altı elektron. Dikkat ediniz arkadaşlarım. Alınan elektron altı, verilen üç eşit değil. Eşitlemek için ne yaptık? Birinci tepkimeyi iki ile genişleteceğiz. iki ile genişletmek ne demek arkadaşlar? Giren ve ürünlerdeki bütün maddelerin katsayısını bu ile çarpacağız. Daha önce sodyum atomunu iki, üç ile çarpmıştık. Şimdi iki ile çarptık. Kaç olmalı? altı. Sodyumun ana denklemde katsayısını altı yazdık. Ardından ürünlerdeki sodyumun katsayısına ne yazdık? iki.
Daha sonra gelelim arkadaşlar. İkinci tepkimede girenler kısmında biz hidrojenin katsayısını iki, ürünlerdeki hidrojenin katsayısına da üç yazmışız. Ana denklemde de aynı işlemi yapıyorum. Ardından bakıyorum iki fosfor, iki fosfor denk. sekiz oksijen, sekiz oksijen denk. O zaman tepkimemiz ne oldu sevgili canlar? Denkleşmiş oldu. Geldik sevgili arkadaşlarım başka bir örneğimize daha. Aşağıda nötr ortamda gerçekleşen tepkimeyi en küçük tam sayılarla denkleştirelim. Magnezyum element atomudur. Değerliği sıfır. Hidrojen artı biri alır. Oksijen eksi ikiyi. Toplam yükün sıfır olabilmesi için fosfor artı üçü alır. Arkadaşlar magnezyum artı iki, oksijen eksi ikiyi alır. Denkleştirmek için baktığımız zaman fosforun artı beş aldığını gördük. Hidrojende sıfır. Değerli değişenler magnezyum sıfırdan artı ikiye, hidrojen artı birden sıfıra değerlikleri değişenler. O zaman magnezyumu yazıyorum. Sıfırdı. Magnezyum ne oldu arkadaşlar? Artı iki oldu. Ama ürünlerdeki bileşikten dikkat edin. üç tane magnezyum atomu var. O zaman biz ne yapacağız? Öncelikle atom sayılarını eşitlemek için girenler kısmındaki magnezyumun katsayısına üç dedik. Bir magnezyum atomu sıfırdan artı ikiye gelirken iki elektron vermesi gerekiyorsa üç tanesi altı elektron vererek yükseltgenir ki toplam yükleri eşitleyelim. Girenler kısmında hidrojenimiz H üç değerliği artı bir. Ürünler kısmında ise H iki değerliği sıfır. Atom sayılarına bakıyorum. üç, iki eşit değil. Kaçta eşitlenecek? altıda. Bu yüzden girenler kısmında hidrojen katsayısı iki, ürünleri üç yazdık. Toplamda altışar atomu denkleştireceğiz. Hidrojen artı birden sıfıra bir elektron almalı. altı hidrojen kaç elektron alacaktır? altı elektron alarak giren ve ürünlerdeki arkadaşlar toplam yükleri eşle, eşitleyebileceğiz bu şekilde. Alınan verilen elektron sayıları bu, burada da ne oldu arkadaşlar? Ayrıca bir katsayıyla çarpmadan direkt eşitlenmiş oldu. O zaman biz ne yapacağız? Üstteki tepkimenin girenler kısmında magnezyum atomu sayılarını eşitleyebilmek için üç yazmıştık. Ana denklemde de üçümüzü yazarız. H üçün katsayısını iki, H ikinin katsayısını üç yazmıştık. Ana denklemde de yazarız. Magnezyum ve hidrojen denkleşti. Fosfora bakalım. iki çarpı birden iki. Burası da iki çarpı birden iki. Oksijen dört çarpı iki sekiz. dört çarpı iki sekiz. Denklemimiz ne oldu sevgili canlar? Denkleşmiş oldu.
Sevgili arkadaşlarım, geldik başka bir sorumuza daha. Aşağıda nötr ortamda gerçekleşen tepkimeyi en küçük tam sayılarla denkleştiriniz. Cu bir element atomudur, değerli sıfır. Hidrojenin artı bir, oksijen eksi iki, denkleştirmek için fosfor artı altıyı aldı. Kükürt artı altıyı aldı, özür diliyorum. Burada S O dört bir kökle eksi iki aldığı için bakırımız artı iki alır. Oksijen eksi iki, denklemi sıfırlayabilmek için ne yaptık? Kükürt artı altı aldı. Oksijen eksi iki, iki tanesi eksi dört. Toplamın sıfır olabilmesi için buradan kükürdüm artı dördü alır. Oksijen eksi ikiyi, hidrojen artı biri aldı. Dikkat ediniz, değerliği değişenler bakır. Değerliği değişen kükürt ama kükürdümüz iki yerdeydi. Birinde değişiklik yok, diğerinde var. Bakırımızın değerliği sıfırdı. Bakırın değerliği artı iki oldu. Sıfırdan artı ikiye yükseltgenme olur. Toplam yükü eşitleyebilmek için ürünlere iki elektron yazdık. Bundan dolayı yükseltgenme tepkimesi ne oldu? Elektron vermiş oldu. Kükürdümüz artı altı idi arkadaşlarım. Kükürdüm artı dörde değerliği küçüldü, indirgendi. Toplam yükü koruyabilmek için ne yapıyoruz? Girenler kısmına iki elektron yazıyoruz. Bu şekilde indirgenme tepkimesi de iki elektron almış oldu. Alınan verilen elektron sayıları eşit. O zaman bakır ve kükürdün denkleştirilmesi tamam. Ama kükürdün, dikkat ediniz, girenler kısmında bir yerde kükürdümüz var, ürünler kısmında iki yerde. Biri <coughs> indirgenmede kullanılmış ama birinde yük denkliği aynı olduğu için, yükseltgenme basamağı aynı olduğu için biz orayı eşitlemek için herhangi bir katsayı kullanmadık. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Ürünlerdeki kükürtlerin toplam atom sayısı kadar e, katsayıyı ne yapacağız? Girenlerdeki kükürdün başına yazacağız ki atom sayıları eşitlensin. Kükürdün toplam atom sayılarını eşitledikten sonra hidrojene bakıyorum. Girenler kısmında dört, ürünlerin dört olabilmesi için H iki O'nun katsayısını iki yazdık. sekiz oksijenimiz girenler kısmında var. Ürünlerde dört burada, iki burada, altı, iki de burada sekiz olur ki tepkimemiz denkleşmiş olur. Sevgili canlar, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler, hoşça kalın.